Ne diyeyim dedim, sen miydin dedim. Şarkı kaç defa vurdu, sen miydin dedim. Dedim düğün olursa dedim bu dostlar var bunlar dedim. Sen biliyorsan ben her şeyimi açıkladım. Derdim açıkladım sana. Onlar ne yaptı? Dedim bayramda elime çiçek.
Mağaraya girmiş bulunmaktayız. Tarsus'tayız. Bu mağara yeni keşfedilmiş. Şuna bak, elmas gibi uçları.
Çıkışta çıkamazsın amca. İnişte güzel inersin de. Güzel çıkamazsın.
Ne kadar güzel bir yer burası ya.
Aşağı.
<laughs>
<laughs> Çok uzun aşağı.
Aa. Şuna bak ya, Allah'ım yarabbim. Buranın adı ne? Bir adı vardır herhalde buranın.
Taş mağara. Taş,
Taş mağara. Yeni mi keşfedilmiş burası?
Evet. Taş kuyu mağarası.
Taş kuyu mağarası.
Evet.
Çok güzel ya. Baksana şuna. Zümrüt gibi aynı yukarıdan aşağı.
Daha güzel.
Hadi ya. Hemen aşağı ineyim.
Kaybolurlar. Hapishane çıkışı.
Olamaz böyle bir şey ya. Allah'ım ne güzel yaratmış böyle buralar. Aman Allah'ım şunlara bak. Allah'ım yarabbim. Harika. Harika ya. Çok güzel.
Bak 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 nasıl?
Çok güzel ya. Nasıl var?
Su damlası mı kalmış acaba?
Su damlalarından mı ki acaba? Sanki özenle, işçilikle yapılmış gibi.
İsteseniz yapamazsınız bunu ya.
Oha, mümkün değil. Ha, o tarafı kapatmışlar. Evet.
Ne kadar var daha? Çok Yetisinden yeni mi iniyorsunuz?
Ha? Ben ilk defa geliyorum. Hayranlık içindeyim yani. Harika bir yer.
Anne önündeki
beş yüz metrem dedi. Öyle bir şey dediler bana. Doğru mu bilmiyorum.
Hadi babacığım.
Yoğun bir ilgi var değil mi? Çok güzel.
Yeni açıldı.
Ha, ondan değil mi?
İçerisi çok güzel ama.
Evet.
Yürü babacığım. Hadi açıldım yürü. Gel bu tarafa gel babacığım.
Elmas gibi baksana işleri var ya, o kesik yerler.
Gel babacığım.
Pırıl pırıl. Halk yoğun bir ilgi gösteriyor. Oo süper.
Yürü babacığım.
Geçme imkanımız var mı?
Çünkü her her kuruma dört dört bir baba çin baba.
Bu ufaklıkla mı mağara görmeye gelmiş? Uh.
Adam yürümüyor, yürümüyorlar da.
İlerleyemiyorsun ki.
Sanki düğün yeri ya, geçemiyoruz.
Yapma.
Ama süper bir şey ya.
Gel. Bayanlar ilerleyecek misiniz?
Ama ön taraf, önü görüyorsunuz ama değil mi?
Ön tarafta iyi. Yok, görmedim önce.
Önü bir görün, ondan kere söyleyin, ilerleyelim.
Kaçın para Önüme geç.
Çok dar orası, hep beraber inemeyiz ya.
Teyzem arkanda çocuk var. Dikkat et. Yok yok tamam. Şuranın güzelliğine bak.
Evet.
Daha güzel.
Ama havalandırma yapıyorlar herhalde. Yoksa inilmez buraya.
Kokar.
Evet. Ay inanmıyorum ya, şuraya bak. Oo. Süper. Ne oldu? Heyecanlanan mı var? Nereye iniyorsun sen? Mağaraya mı geldin?
Dur kızım. Taşımayacak.
Kübra çık çık çık.
Dur kızım, kucağıma al.
Ya hadi bir adım bir adım çıkın.
E çıkabilsek çıkacağız ya.
Ya ittirmeyin, vallahi öleceğiz.
Ya söyle de inenler gelmesin.
Ya ya
Ya yukarıdakilere söyleyin iki saniye dursunlar.
Tamam.
Evet alırız ben. Alın ben de ineyim. Yani.
Hadi çıkın ya. Ya de hadi de hadi.
Ay çok güzel. Daha kazıyorlar, farkında mısınız?
Evet. Kazıyorlar mı daha?
Dokunsana topraklara. Bak daha delikler buluyorlar.
Evet. Abi ya böyle bir şey nasıl olmuş? Ben
Kazarken, yol ya, yol yaparken bulmuşlar.
keşfedildi.
Evet.
Ama burayı yani dünya görmesi lazım burayı ya. Ama baksana.
Görürler, dokunmak yasakmış ama.
Ama çok güzel, ağlar gibi yani.
Evet. Ay su.
Su evet. Ağlayan mağaralar sanki.
Ay ben arkadaşlarımı bekleyeyim. Korkarım yoksa. Kaybolurum.
Yok kaybolma ya. Yol belli zaten. Ş- şey öyle mi?
Ay çocuklar da gelmiş ya. Şuna bak ya. Ne güzel şimdiden. Yani bunları göstermek çocuklara tarihlerini, geçmişlerini. Ama olamaz böyle bir şey ya.
Yani biz de ilk defa geliyoruz.
İnsan var ya, var ya, yüreğim cız cız ediyor. Çok heyecanlandım. İnan bana şimdi. Çok güzel.
Çıkış çıkış eti.
Şey, korku filmlerinde gibi ama burası çok güzel.
Bu taraf çok güzel ya.
Öyle mi?
Daha çok güzel bir yeri var.
İkiye ayrılıyor. Hamam.
Burada ikiye ayrılıyor, bu tarafa gidiyor, bu tarafta daha güzel.
Yol kazısı yaparak mı keşfedilmiş bunlar?